Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Rabbimiz Allah Teala'ya hamdü sena ediyoruz. Bizi bugüne eriştirdiği için, bize sağlık, sıhhat, afiyet verdiği için, bize ömür verdiği için, bize cuma namazına gitme takati verdiği için ona ne kadar hamdü sena etsek azdır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ediyoruz. O şöyle buyuruyordu: Kıyamet günü ahirette bana yakın mı olmak istiyorsunuz? Bana çokça salatu selam getiriniz buyuruyordu. Onun için bir kere daha sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed diye burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olan bağ, bağlılığımızı, ona olan aşkımızı, ona olan, onun sünnetine olan ittibamızı, imanımızı ifade etmiş oluyoruz. Rabbimiz sözlerimizin başında o duayla başlayalım. Bu dünyada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden, öteki dünyada da şefaatinden bizleri mahrum eylemesin. Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimiz. Daha ilk ayet, ikinci surenin ilk ayetlerinde ona işaret ediyor Rabbimiz Allah Teala. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. O öyle bir kitaptır ki içinde şek ve şüphe yoktur. Çünkü Allah tarafından, Rabbimiz tarafından gönderilmiştir bize. Niçin? Allah'a iman edenler için, muttaki kulları için, yani Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir hayat yaşamak için gayret edenler için rehber bir kitaptır. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. O öyle bir kitaptır ki içinde şüphe yoktur. Biz kitabımız Kur'an-ı Kerim'e ve Rabbimiz tarafından gönderilen bütün kitaplara iman ederiz. Her biri, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya, Hazreti Davud Aleyhisselam'a verilen kitaplara Rabbimiz tarafından gönderildiği için iman ettiğimiz gibi kitabımız Kur'an-ı Kerim'e de iman ederiz. Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimizdir. Yol haritamızı belirleyen bir kitaptır. Şöyle bir ayet-i kerime ile devam edelim. Ya eyyühen nas, u'budu rabbekum. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ve buna benzer ayetlerden anlıyoruz ki hitabı bütün insanlara. Ya eyyühen nas, u'budu rabbekum ellezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Allah'a kulluk ediniz. Çağrı o. Eğer böyle yaparsanız muttaki kullardan olursunuz. Takva sahibi olursunuz. Yolculuk halinde daha çok görürüz ya da bir yakınımız vefat ettiğinde bir mezarlığa gittiğimizde, baktığımızda birçok insan gelmiş geçmiş dünyadan. Sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın her noktasında farklı insanlar yaşamışlar, hayat sürmüşler. Kimisi bebek çağında, kimisi doğum esnasında, kimisi gençlik çağında, kimisi belli bir yaştan sonra. Bütün insanlığa çağrıdır kitabımız Kur'an-ı Kerim. Rabbimiz tarafından bütün insanlığa gönderilmiş bir kitaptır. Peki ne vardır kitabın içinde? Rabbimiz bize yol haritasını belirlediğine göre birinci sırada iman vardır. Allah'a, Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek vardır. Allah'ın varlığına, birliğine iman eden kişiye mümin deriz. Mümin olduktan sonra kişiye vazifeler gelmektedir. Sureye devam edecek olursak Bakara suresi ilk ayetlerine Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn, ellezîne yu'minûne bil gaybi. O müminler ki gayba iman ederler. Görmediğimiz ama varlığına inandığımız bir Allah'ımız var. Gözümüzle görmüyoruz. Ancak Allah'ın varlığına ve bir olduğuna iman ediyoruz. Bu inancımızı nasıl ifade ediyoruz? İslam'ın giriş anahtarı nedir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyen herkes mümindir. Allah'ın varlığına, birliğine iman etmiş, şehadet etmiş. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna iman etmiştir. Yine bir başka çokça Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ifade ettiği, buyurduğu nedir? En çok faziletli zikirlerden birisidir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir, Resulullah'tır, Resulüdür. Bu da İslam'ın giriş cümlelerindendir. Önce Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek, sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna, kulu olduğuna ve elçisi olduğuna iman etmek. Yine gözle görmediğimiz halde melekler var değil mi? Başka varlıklar da var. Onların da varlığına iman ediyoruz. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. İman etti. Sonra namaz emri geldi. Namazımız şu anda da cuma namazını eda etmek üzere camide hazır bekliyoruz. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İlk hesaba çekileceğimiz iman etmişler olarak, müminler olarak ilk iba- sorguya çekileceğimiz ibadetimiz de namaz ibadeti. Rabbimiz Allah Teala bakın bakalım kulum namaz konusunda nasıl davranmış? Ezan okunduğunda ne yapmış? Vakti giren namazı eda etmiş mi etmemiş mi? Cuma saati geldiğinde sala okunmuş, haydi camiye diye davet edilmiş. Ancak ne yapmış? Bakın bakalım namaz karnesi nasıl? Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. İmandan sonra ilk emredilen ibadettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda da onu görüyoruz. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar Rabbimizin verdiği rızıklardan da infakta bulunurlar. Biz elbette hepimizin kendi imkanınca Rabbimizin takdir ettiği kadar malımız, mülkümüz, paramız, servetimiz, sahip olduğumuz değerlerimiz var. Ama ayet-i kerimede ve mimmâ razaknâhum, bizim onlara rızık olarak verdiklerimiz diyor. Veren kim? Allah Teala. Bunu bize söyleyen kim? Kitabımız Kur'an-ı Kerim. Ve bize emredilen ne? İnfak etmek, zekat vermek, sadaka vermek, yardımlaşmak, ikram etmek. Nerede var bunlar? Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de. Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimiz, yol haritamız dedik. Bir şehirden bir şehire giderken günümüzde belki cemaatimizin bir kısmı modern imkanlardan faydalanarak yol haritasını takip edebiliyor. Ancak levhaları da takip ediyoruz değil mi? İzmir istikametine giden, Akhisar istikametine giden, Uşak istikametine giden, Ankara'ya giden, Salihli'ye giden levhalar var. O levhaları takip ederek yolumuzu devam ettiriyoruz.
Aynı şey günlük hayatımızda da yapmamız gerekenler var. Aynı şekilde yapmamamız gerekenler de var. Bunları biz nereden öğreniyoruz? Birincisi Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'den. İkincisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından. Çünkü onun hayatı Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'in hayata geçirilmiş haliydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz ne buyurmuşsa hayatında tatbik etmiş. Çünkü emirdir. İlahi bir emirdir. Namaz emri vardır. Namazın nasıl kılınacağını biz Peygamberimizden öğrenmişizdir. O bize rehberlik yapmıştır. Hac ibadeti emredilmiştir. Haccın nasıl yapılacağını bize Peygamberimiz öğretmiştir. Diğer ibadetleri de öyledir. Diğer emirleri de bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretmiştir. Yine diğer yasakları da Peygamberimizden öğrenmişiz. Allah'ın Resulü bize bu konuda tebliğde bulunmuş, tebyinde bulunmuş, tefsirde bulunmuş. Sadece bizim gibi şu anda biz konuşuyoruz, konuşmakla kalmamış, hayatına da tatbik etmiş. Ve o günkü ashabının huzuruna çıkarak namazın nasıl kılınacağını bizzat tarif etmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz ara dualarımız olur böyle zaman zaman namazların sonunda yaparız, hatim dualarında yaparız. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimden ayırma diye, değil mi? Ve biz bunu her Fatiha suresinde de her okuduğumuzda bu duayı yaparız. Niye? Az önce işaret ettim. Yolculuk halinde tehlikeli anlar olabiliyor. Hayat yolculuğunda da öyle. Değişik tuzaklarla karşılaşabiliyorsunuz. Önünüze bir şeytan ya da şeytanın izinden birisi giden birisi önünüze çıkabiliyor. Sizi günaha çekmeye çalışabiliyor. Harama çekmeye çalışabiliyor. Sizi o istikametten ayırmaya çalışabiliyor. Kısacası o. Ancak siz o istikamet üzere gitmeniz gerekir. Allah ve Resulü'nün, Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine uygun bir yoldan gitmeye çalışmak. Hedefimiz o değil mi? Hedefimiz o. Ya Rabbi sırat-ı müstakimden ayırma diye dua ediyoruz. Bu nasıl olacak? E, sırat-ı müstakim üzere kalabilmek için o Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'in rehberliğine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rehberliğine muhtaç olduğumuzu bilmek gerekiyor. Onun için her Fatiha suresinde okuruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin diyerek her namazımızda sonuna da bir amin deriz. Duamızı da yaparız çünkü aynı zamanda dua ayetleridir. Burada Rabbimize önce hamdü sena Ediyoruz. Sonra duanın adabıdır aynı zamanda. Önce Rabbimizi överiz, övgüler söyleriz. Sonra da Rabbimizden istemeye başlarız. İstiyoruz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimine ilet. O nasıl bir yol? O sırat-ı müstakim nedir? Az önce işaret ettim. Rabbimiz tarafından belirlenmiş ve hani günümüzde diyelim üç şeritli, altı şeritli, altı şeritli yol değil. Bütün insanlık, şu anda sekiz milyar insan var yeryüzünde diyelim. sekiz milyar insan iman etmiş olsa, Rabbimiz bütün insanlara bir iman nasip eylese, her biri kelime-i şehadet getirse, herkes kendini o yolda bulabilir. Bir trafik sıkışıklığı, bir izdiham oluşmaz. Herkesin gidebileceği bir yol vardır. Herkesi alacak bir yoldur Sırât-ı Müstakîm. Onun için o yol üzerinde istikamet üzere gidebilmek. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ya Rabbi, nimet verdiğin kullarının yoluna bizi tut. Sırât-ı müstakim kimdir? Peygamberlerin yoludur. Peygamberimizin yoludur. Nebilerin yoludur. Peygamberlerin. Şehitlerin yoludur. Sıddık olanların yoludur. Sırât-ı müstakim. Her biri sırât-ı müstakim üzeredir. Bizi de o sevdiğin, nimet verdiğin kullarının yolunda tut demektir. Gadaba uğrattığı, cezalandırdığı kulları da var. İnsanlık tarihine baktığımızda, değil mi? Onların yoluna bizi iletme. Onların yoluna bizi düşürme. Dalalet de var. Bir sırât-ı müstakim var. Dosdoğru yol, Allah'ın yolu. Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği, işaret ettiği yol. Bir de dalalete düşenlerin, şeytanın kandırmacasına gelip, şeytanın yolundan gidip, Rabbine isyan edenlerin gittiği bir yol var. Rabbimiz o yola gitmekten bizi muhafaza eylesin. Bizim yolumuz belli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi, kitabımız Kur'an-ı Kerim'in rehberliği. Onun için cuma namazını bize Rabbimiz, ey iman edenler, cuma namazına çağrıldığınız zaman koşarak fes'av ilâ zikrillah, alışverişi bırakın ve koşarak Allah'a zikretmeye gidin buyuruyor. Onun için geldik. Şu anda gelemeyenler varsa onların da gelmesini isteriz. Sesimizin ulaşıp da cami etrafında olup da abdest alıp camiye gelmekten üşeniyorsa kendisini toparlasın. Ya, mahallenin camisinde sala okundu. Biraz sonra ezan okunacak. Bugün cuma, ben de güzel bir abdest alayım, Rabbimin huzuruna çıkayım deyip onları da bekliyoruz. Camiler herkese açık. Allah'ın rahmeti geniştir. Ümitsizliğe düşmek yoktur.
Estağfirullah, Allahümme etûbü ileyk deyip hayatımıza yeni bir sayfa açabiliriz. Öyleyse sırat-ı müstakim üzere kalabilmemiz için hayat rehberimiz kitabımız Kur'an-ı Kerim. Niye buna işaret etmeye çalışıyorum? Bilemiyorum cemaatimizin durumunu. Ancak biz gittiğimiz yerlerde bazen kendi aramızda konuşuruz, sorarız. Size de sorsam şu anda hem bu camimizde, Hatuniye camimizde hem de diğer camilerdeki cemaatimizden Kur'an okumasını bilenler, bilmeyenler diye bir sayım yapmaya çalışsam durumumuzun nasıl olacağını şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Bilenler çok çıkarsa sevineceğimi ifade etmek isterim. Ama bilenlerin sayısı az olursa o bizi, hepimizi üzmesi gerekir. Buradan yola çıkarak şunu, eğitim öğretim yılı başlamış. Çocuklarımız, torunlar olan cemaatimiz, Allah her birine hayırlı uzun ömür versin. Okullara giden çocuklarımıza, gençlerimize Allah Teala zihin açıklığı versin. Kendilerine faydalı ilim nasip eylesin. Faydasız ilimden muhafaza eylesin. Yavaş yavaş işler de bitiyor. Köy hayatını bilirim, tarla işlerini bilirim. Buna göre söylüyorum sözümü. E, kış dönemi geliyor. E, kışa bir program yapalım. Ne yapabiliriz? Ona işaret etmek için bu cümleleri kuruyorum. Eğer Kur'an okumasını bilmiyorsak, şu anda herkes, bütün cemaatimiz Kur'an okumasını bilmeyen, ancak bundan dolayı muzdarip olan, keşke okumasını bilseydim de vefat eden annemin, babamın, akrabamın, eşimin arkasından bir Yasin'i kendim okuyabilseydim diye düşünen cemaatimize özellikle sesleniyorum. Kur'an öğrenebiliriz. Nasıl öğrenebiliriz? Eğitim öğretim yılı başladı. Kur'an kurslarımız var. Camilerde imamlarımız var, müezzinlerimiz var. Gidip diz çöküp bir hocanın, cami hocamızın huzurunda elif cüzü alıp elif, B, T, T diye başlayarak Kur'an öğrenmeye başlayabilir miyiz? Elbette başlayabiliriz. Niyet etmek bile önemlidir. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yarın Rabbimizin huzurunda bize bu konuda bir soru sorulacak olursa, Ya Rabbi niyet etmiştim, mahallemizin camisinin imamına da gitmiştim, ders almak istedim ama öğrenemedim demek de var. Ya Rabbi hiç aklımdan geçmedi, böyle mahcubum demek de var. Hangi duruma düşmek istersiniz? En iyisi öğrenmek. Ya Rabbi öğrenmek için uğraştım da kafam almadı, öğrenemedim. Peki öğrenmek bu kadar zor mu Allah'ın kitabını? Zor değil. Kelime kelime de okusak, hece hece de okusak, Öğrenebilir miyiz? Öğrenenler var. Öyleyse hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. E siz demiyor musunuz torunlarınıza söylerken ağaç yaş iken eğilir, tamam. Hayat boyu öğrenmek de var. Öğrenmenin yaşı yoktur. Her an öğrenebilirsiniz diyorsunuz değil mi? Cemaatimiz, öğrencilerimize, çocuklarımıza böyle nasihatlerde bulunuyorsunuz. E, torununuz size dese, dede sen de bize bir Kur'an okumasını öğren de bize Kur'an oku dese ne diyeceksiniz? Eğer okumasını bilmiyorsanız. Burada dede torun ilişkisi açısından da birkaç şey söylemek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bu konuda örneklik yapıyor. Önce kendi torunlarına yakından ilgileniyor. Hatırlayın Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i sevmesini, kucaklamasını, ashabın çocuklarıyla yakından ilgilenmesi, onların hal hatırını sorması, çocuklara selam vermesi değil mi? Medine sokaklarında çocukları gördüğünde mutlaka selam verirdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki siz efşu, efşu selame beyneküm buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir emir var orada. Aranızda selamı yayınız. Siz selamlaşıyor musunuz? Birbirinize selam veriyor musunuz? Hane halkı birbirine selam veriyor mu? Esnaf, aynı mahalledeki esnafımız birbirine selam veriyor mu? Tarla komşusu birbirine selam veriyor mu? Mesai arkadaşı birbirine selam veriyor mu? Biz çarşıda, pazarda gördüğümüzde selamlaşmanın az olduğunu görüyoruz. Manisa'da öyle değildir inşallah. Gözünün içine bakmak ister kişiler selamlaşmak istediğinde. Bakıyorsunuz herkes ya önüne bakıyor, ya sağa sola bakıyor, ya da esselamu aleyküm, selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler diyeceksiniz. Ama herkes kendi dünyasında. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Efşus selame beyneküm. Aranızda selamı yayınız. Çünkü selam kişilerin birbiriyle iletişim kurmasıdır önce. Kelamdan önce selam vardır, selamlaşma vardır. Bir meclise, bir mekana girdiğinizde önce selam verilir. Buradan yola çıkarak kış dönemi programı için eğer Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen cemaatimiz varsa niyetlerini alsınlar. En yakın camideki hocamızla görüşsünler. Eşlerini Kur'an kurslarına göndermek isteyenler yine mahallelerinde Kur'an kursları vardır. Oralara eşlerini gönderebilirler. Yine aynı şekilde bugün bir dört altı yaş Kur'an kursu açılış merasimi dolayısıyla buradaydık. Okul öncesi henüz dört yaşında, beş yaşında çocuklara hitap eden Kur'an kurslarımız var bizim. Orada sadece Kur'an öğretilmiyor. Anne babaya saygı, büyüklere saygı, yardımlaşma gibi ahlaki değerler öğretiliyor.
Sadece dini değerler değil, milli değerler de öğretiliyor çocuklarımıza. Çocuklarımızı oralara gönderelim. Çocuklarımızın dini bilgileri almasına da yardımcı olalım. Dedeler olarak torunlarınızı da camiye gelin. Getirin. Hocam getiremiyoruz. Ben de biliyorum. Ama onlarla münasebetimizi kesmeyelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği önemli. Aynı şekilde biz de anne babalar meşgul olabiliyor. Eğer emekli olan dedeler için söylüyorum özellikle, çocuklarımızla, torunlarımızla yakından ilgilenelim. Mesela bugün cuma, cumadan sonra şaka yollu da olsa çocuğum bugün cuma namazına gidebildin mi? Bugün hutbeyi dinleyebildin mi demeniz yeterli. Başka bir şey söylemeyin. Gidip gitmediğini görürsünüz. Dinleyip dinlemediğini anlarsınız. Onları sırat-ı müstakimde, derdimiz oydu, İslam'da tutabilmek, Müslüman olarak hayat sürüp Müslüman olarak can vermelerini sağlamak. Bu bizim görevimiz. Emanet bizde her biri. Öyleyse bunları nasıl sağlayacağız? Biz üzerimize düşeni yaparsak, önce kendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi üzerimize düşeni yapıp hayatımıza tatbik edeceğiz. Sonra da çocuklarımıza bu konuda örneklik yapacağız. Rabbimiz bütün çocuklarımızı hayırlı eylesin. Sizlere hayırlı uzun ömürler versin. Bugünlerde gündem hep eğitim, öğretim olduğu için biraz da ona işaret ettim. Övgüyü tekrar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övgüsüdür. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Kur'an'ı öğrenmek, bilenler bilmeyenlere öğretebilir. Öğrenilecek mekanlar belli. Kur'an kurslarımız var, camilerimiz var. Kitabımız Kur'an-ı Kerim Rabbimiz tarafından bize gönderilen bir hak kitap. Onu okumadan, onu dinlemeden, onu anlamaya çalışmadan yaşamak mümkün mü? Şimdi hepimizin telefonlarına mesajlar geliyor. Ne geldi diye bakmak zorunda kalıyoruz, merak ediyoruz, bu normal. Aynı şey Fatiha suresi nasıl bir suredir? Fatiha suresinde Rabbimiz ne buyurmuş? Bakara suresinde Rabbimiz ne buyurmuş diye bakılmaz mı? Okunmaz mı? Öğrenilmez mi? Yasin suresi nedir? Mülk suresi nedir? Gibi merak edip öğrenilmez mi? Elbette öğrenilir. Öyleyse kendimize zaman ayıralım. Çocuklarımıza Kur'an öğretmeyi mutlaka sağlayalım. Çünkü arkamızdan Fatihalar okuyacak nesiller yetiştirmek de görevimiz.
Bir tanıdığım, yakinen tanıyorum, esnaf, her hafta cuma günü cuma saatinde camide cuma namazı kılınacağı saatte geliyor. Vaaz saatinde mezarlığa gidiyor. Babasını ziyaret ediyor. Babasıyla şunları konuşuyor kabirde. Esnaf olduğu için, baba bu hafta kârlı bir iş geçti, şu kadar ürün sattık, şöyle alışveriş oldu, böyle yaptık. Bunu anlatıyor. Hacı abi camide görünmüyorsun. Niye yoksun dediğinde, hocam ben her hafta cuma günü babamın mezarına gidiyorum. Peki ne yapıyorsun? Haftalık iş raporu veriyorum. Böyle olmasını ister misiniz çocuklarınızın? Yoksa gelince üç İhlas, bir Fatiha, Yasin, Tebareke, hatim bağışlamasını, sizin için dua etmesini, kabir azabından muhafaza eylemesi için dua etmesini mi istersiniz? Ne istersiniz? Elbette ikincisini istersiniz. E peki o nasıl olacak? Yetişme dönemindeyken çocuklarımıza bu konuda gerekli eğitimin verilmesi, bilgilerin öğretilmesini de sağlamak hepimizin görevi. Aynı şekilde biz de bizden önceki hayattan geçmiş anne babalarımız, yakınlarımız, akrabayı talukatımız içinde bizim yapmamız gereken nedir? Biz geçmişlerimizle, ölenlerimizle, vefat edenlerimizle yaşayan bir ümmetiz. Öldü gitti diyemiyoruz. Arkasından hayır hasenat işleriz, fatihalar okuruz, dualar ederiz. Böyle yaşarız. Bunu kimden öğrendik biz? E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendik. Biz biliyoruz ki kalıcı olan budur, faydalı olan budur. Öyleyse siz de aynı akibete uğramamak için hem kendinizi hem de çocuklarınızı, torunlarınızı bu anlamda Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah gibi kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi, İslam'ı, dinimizin esaslarını, namazı, otuz iki farzı, elli dört farzı çeşitlendirebiliriz. Temel dini bilgileri herkesin bilmesi gerekir. Her Müslümana farzdır. Bu konuda tedbir almak. Böyle olursak o başta söylediğimiz o sırât-ı müstakim üzere hayatımızı devam ettirmek bize Rabbimizin de inayetiyle nasip olacaktır. Biz dualarımızı yaparken ne deriz? Ya Rabbi, buyurun bir şöyle bitirmeden kelime-i şehadet alalım. Son nefesimizde hani imanla gitmeyi arzu ederiz değil mi? Bunun yolu nedir? Dilinizi bu tesbihatla meşgul etmekle olur. Kalbinizi bu tesbihatla, bu iman akidesiyle meşgul etmekle olur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demekle olur. Öyleyse buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aşk ile lütfen bir dahi.
Lütfen bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Rabbimiz huzuruna varmayı cümlemize nasip eylesin. Sözlerimizi yavaş yavaş bitirmem gerekiyor. Bitirirken Ankara'dan geldim. Manisa Gördesliyim. Gördes'in bir köyündenim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapıyorum daire başkanı olarak. Daha önceki zamanlarda müftülük yaptım. Bugün burada misafiriz. İl müftülüğümüz, il müftümüz bize böyle bir görev tevdi ettiler. Biz de sizin huzurunuza çıktık. Kırık dökük kelimelerle konuşmaya çalıştık. Eddinü en nasiha. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam din nasihattir buyuruyor. O anlamda sizlerle dertleşmeye, hasbihal etmeye çalıştık. Rabbimiz istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Sözlerimizi bitirirken önümde bir not var, onu da paylaşayım. Bu da son cümlelerimizle ilgili. Kur'an kurslarımız var Manisa genelinde, cami inşaatları var değişik yerlerde. E onlar da sizlerin gayretiyle, desteğiyle oluyor. Bu konuda da yine bu yardımlaşmayı biz Peygamberimizden, kitabımız Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Hem Rabbimiz Allah Teala bize iyilikte yarışmayı emrediyor, hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda örneklik yapmış. Dolayısıyla yardımlarınızı esirgemezseniz Rabbimiz sizlerden razı olsun diyoruz. Dualarınızı, ibadetlerinizi, hayır hasenatınızı kabul eylesin. Bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Günün bereketinden, faziletinden istifade etmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın, istikametinden ayırmasın, razı olduğu kullar zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.